Sabah Spor'una devam ediyoruz değerli izleyenler. Bakalım bugünün dikkat çeken manşetleri, haberleri neler? Fotomaç gazetesinin ana sayfasıyla hemen başlayalım. Manşette transfer haberlerini görüyoruz. Aslan'da De Bruyne harekatı ve hemen yanında Dzeko'nun yerine Mitrovic şeklinde hem Galatasaray hem de Fenerbahçe'den yaz transfer dönemine dair hamleler dikkat çekiyor. Aslan Manchester City'den ayrılacağını açıklayan Belçikalı yıldızı kapmak için düğmeye bastı denmiş. Fenerbahçe cephesinde de Jose Mourinho El Hilal'in gol makinesini istedi. Yönetim hemen kolları sıvadı diyor haber. Biraz daha alt kısma geldiğimizde Felix Galatasaray'a gidecek başlığı dikkat çekiyor. Oyuncunun menajerinden bir açıklama geldiğine dair bir haber. Ve yanında tamam mı devam mı Fatih Hoca hırs aşılıyor başlığıyla Fenerbahçe Trabzonspor mücadelesi öncesi iki takımdan son haberler, bilgiler paylaşılmış. Sayfanın en altına geldiğimizde ise Mourinho saldırıdan PFDK'ye sevk edildi başlığını görüyoruz. Portekizli hoca 5 ile 10 maç arası bir ceza alacak. Fanatik gazetesinin ana sayfasına baktığımız zaman yine sevkleri görüyoruz değerli izleyenler. Manşete taşınmış işte o sevkler şeklinde. Fenerbahçe Galatasaray derbisinin faturası ağır olacak gibi deniyor. Hukuk müşavirliğinin ilgili raporları incelemesinin ardından Jose Mourinho için 5-10 maç, Barış Alper için yine 5-10 maç, Mert Hakan, Kerem Demirbay için yine 5-10 maç, Fred için 3-7 maç ceza istendi. İki kulüp de ayrıca kurula sevk edildi. Şöyle sayfadaki diğer başlıklara baktığımızda 11'de fabrika ayarlarına dönülüyor. Fenerbahçe ile ilgili dikkat çeken bir başlık. Kara Kartal'ın hedefi Plea, Aslan'ın bombası Felix, Fırtına 519 gün sonra zafer peşinde başlıkları da yine öne çıkan haberler diyebiliriz. Sabah gazetesinin 17. sayfasıyla gelin devam edelim. Sayfa 2'ye ayrılmış. Bir tarafta Gürcan Bilgiç, diğer tarafta İskender Günen. Fenerbahçe-Trabzonspor maçı öncesi takımları analiz etmişler. Fenerbahçe cephesindeki başlık Fenerbahçe karakter koymak zorunda şeklinde. Trabzon değişim ateşini yakacak diyor İskender Günen. Gürcan Bilgiç yaşananları büyük bir rezillik olarak tanımlamış. Fatih Tekke'nin Trabzonspor'un vücut dilini değiştirdiğini söylüyor. Yüksek topların avantaj olacağından bahsetmiş. İskender Günen ise Özellikle bu mücadelede Zubkov'un öne çıkacağını söylüyor. Mourinho'nun ise Fenerbahçe için bir hayal kırıklığı olduğuna dikkat çekmiş. Sayfanın alt kısmına geldiğimizde Mehmet Özcan imzasıyla tarihin eşiğinde başlıklı bir haber görüyoruz. Aslan'da 3. şampiyonluğuna koşan Okan Buruk efsanelerin izinde. 140 karşılaşmanın 102'sini kazanan deneyimli teknik adam 2 maç daha alırsa Brian Birch'ü geride bırakarak en çok galibiyet alan 4 hoca arasına adını yazdıracak. Kaan Ayhan'la ilgili bir haber, 17 milyon euro başlıklı, ona da bakalım. Elias Jelert ve Frankowski'ye yaptığı yatırımın karşılığını alamayan Okan Buruk aradığını milli oyuncuda buldu diyor haber. Hürriyet gazetesiyle devam edelim. Osimhen gibisi bu ülkeye gelmedi. Nijeryalı yıldız attığı ve attırdığı gollerle Süper Lig ve Türkiye Kupası'ndaki şampiyonluk yarışına yön veriyor. Galatasaray formasıyla 32 maça çıkan Victor Osimhen 28 gol 5 asist üretip toplam 33 gole imza attı. Sayfanın altına geldiğimizde bunların hangisi gerçek Beşiktaş başlığı dikkat çekiyor. Süper Lig'de Galatasaray'ın Avrupa Ligi'nde Bilbao'nun yenilmezliğini bitirdi. Lig'de Fenerbahçe'ye ağır yara verdi. Güçlü takımlara karşı başarılı sonuçlar alan Siyah Beyazlılar ligde Adana Demirspor, Gaziantep ve Konyaspor'a yenildi. Hatay, Alanya, Rize ve Antalya gibi ekiplerle berabere kaldı. Ziraat Türkiye Kupası'nda ise evinde Göztepe'ye elendi. Ve hangisinin referans alınacağına dair açıkçası yerinde bir haber diyebiliriz Hürriyet gazetesinde. Takvime de hemen bakalım. Takvim 17, Solskjaer'e tam destek başlığını görüyoruz. Beşiktaş yönetimi Norveçli hocaya arkandayız mesajı verdi. Beşiktaş Başkanı Serdal Adalı'nın Göztepe yenilgisi sonrası Solskjaer'le toplantı yaptı ve kupadan elenmemize üzüldük ama biz seninle önümüzdeki sezon için planlar yapıyoruz. Sana güvenimiz tam dediği öğrenildi. Golcüler sınıfta kaldı başlığına da bir göz atalım. Beşiktaş'ta golcülerin performansı beklentilerin altında kaldı. Immobile, Semih ve Mustafa ligde toplam 14 gol atabilirken Victor Osimhen tek başına 20, Yusuf En-Nesyri de 16 kez gol sevinci yaşayan isimler oldu.